Bayör Bayburt yöresel ürünler internet sitemizi incelediniz mi? Türkiye'nin her ilinde yaşayan Bayburtlular bir tıkla sipariş verebilir, verdikleri siparişler en geç 3 iş gününde kapınızda olur. Bayburt tereyağı, Aydıntepe tereyağı, Bayburt köy peyniri, pazı turşusu. Aklınıza gelebilecek tüm Bayburt yöresel ürünlere internet sitemizden ulaşabilir, kredi kartı veya banka havalesi yoluyla kolayca sipariş verebilirsiniz. İster masaüstü bilgisayar, isterseniz de cep telefonundan kolaylıkla sipariş oluşturabilirsiniz. Türkiye'nin neresinde olursanız olun bayör.com.tr size bir tık kadar yakın.